Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına da diğer kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan da diğer kanala ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Courtney Clenney ve Christian Obumseli'den bahsedeceğiz. Christian 12 Nisan 1994'te dünyaya geliyor. Ailesiyle beraber gençlik yıllarındayken Texas Dallas'ta yaşıyor. Çevresindeki insanlar tarafından pozitif enerjisi yüksek olan, sürekli onu gülerken görebileceğiniz, iyi kalpli, nazik, kibar birisi olarak biliniyor. Çevresindeki herkes genellikle ondan çok hoşlanıyor. Çok kısa süre içerisinde insanlarla iletişimini geliştirebiliyor, arkadaşlık kurabiliyor. Sosyal becerileri yüksek birisi yani. Genç yaşlardayken basketbol ve futbola merak salıyor ve bu alanlarla oldukça ilgileniyor. Bir tık daha büyüdüğünde ise kripto para ve hisse senedi olaylarına kafayı takıyor. Bu alanda gerçekten çok iyi, çok yüksek meblağlar kazanabiliyor. Hatta daha sonrasında bu konuyla alakalı danışmanlık bile vermeye başlıyor. Christian 2020 yılında arkadaşlarının aracılığıyla bir kadınla tanışıyor. Courtney Clenney. Courtney de çok sıcakkanlı birisi, tatlı bir kadın olarak biliniyor etrafındaki insanlar tarafından. Ayrıca aslında bakıldığında o dönemlerde dahil birazcık ünlü birisi. İkili birbirlerini görür görmez etkileniyorlar ve kısa süre içerisinde de sevgili oluyorlar. Birazcık da Courtney'den bahsedelim. Courtney de 21 Nisan 1996 doğumlu. Henüz çocukluk yaşlarındayken ailesinin maddiyatının iyi olması sebebiyle kendisi özel okullarda ve özel dersler alarak büyüyor. Birçok konuda yetenekli ama özellikle spor, tiyatro ve dans konusunda oldukça iyi. O bunların arasından en çok sporu seviyor. Ve büyümeye başladığı süreçlerde hep sporla ilgileniyor. Hayatının neredeyse tamamını da sporla geçiriyor. Bir dönemler Instagram hesabında bununla ilgili paylaşımlar yapmasının iyi olabileceğini düşünüyor. Zaten başlayan influencerlık akımı da aslında Courtney'nin bu isteğini daha çok arttırıyor. Courtney Instagram'da öncelikle spor yaparken çektiği videoları veya fotoğrafları paylaşıyor. Daha sonra kişisel hayatıyla ilgili fotoğraflar paylaştığında bir şey fark ediyor. Ne kadar açık fotoğraflar atarsa beğenmesi, etkileşimi o kadar artıyor. Bunu kafasının bir köşesine yazıyor ve artık bu yönde paylaşımlar yapmaya başlıyor. Ki kısa süre içerisinde de Instagram'da gerçekten geniş bir kitleye ulaşmayı başarıyor ve birçok markadan işbirliği teklifleri almaya başlıyor. Daha sonra yeni bir akım çıkıyor. Aslında hepimizin muhtemelen daha önce duyduğu bir akım. OnlyFans. Kendisine bir OnlyFans hesabı açmaya karar veriyor. Bu hesaba Instagram'dakinden biraz daha cesur, biraz daha açık fotoğraflar atıyor ve burada da yine yüksek bir üne sahip olmayı başarıyor.
OnlyFans hesabı aslında Courtney'nin gelirinin çok büyük bir kısmını oluşturuyor. En çok oradan para kazanmaya başlıyor. Bu yüzden daha çok oraya yönelik paylaşımlar yapıyor. Olay gününe gelecek olursak, 3 Nisan 2020'de Courtney 911 ekiplerini arıyor. Erkek arkadaşının kesici aletle yaralandığını ve çok acil şekilde sağlık ekiplerinin gelmesi gerektiğini söylüyor. Karşıdaki operatör bir şekilde adresi almayı başarıyor. Başta Courtney adres vermekte zorlanıyor çünkü çok endişeli. Arkadan Christian'ın sesi geliyor. Christian sürekli omzunu hissetmediğini ve artık hayatını kaybedeceğini söylüyor. Dayanamadığını söylüyor. Courtney de birazcık ona sesleniyor. Çok özür dilerim, işte yardım edeceğim, seni kurtaracağım gibi şeyler söylüyor. Birazcık da operatörle konuşmayı deniyor. Bu yüzden adres alma işlemi hemen anlık gelişmiyor ama kısa süre içerisinde operatör adresi alabiliyor. Ve hemen olay yerine sağlık ekipleriyle polis ekiplerini gönderiyor. Ekipler eve geldiği zaman neredeyse tüm odaların kırmızı sıvıyla kaplandığını görüyorlar. Yani tabii ki bu şey değil, her yer göl gibi anlamında değil ama her odada kırmızı sıvı izleri var. Courtney baştan aşağı kırmızı sıvıyla kaplı ve üzerindeki beyaz eşofmanın resmen rengi değişmiş, kırmızı pembe arası bir renk olmuş. Saçında, yüzünde, her yerinde Christian'a ait sıvılar var. Christian ise durumu gerçekten ağır, göğsünden yaralanmış aslında ve hemen hastaneye kaldırılıyor. Christian hastaneye kaldırıldıktan kısa bir süre sonrasında Courtney de sorgudayken Christian'ın vefat haberi geliyor. Maalesef ki hayata tutunmayı başaramıyor. Evin içinde her yer dağınık. Zaten anladığım kadarıyla normal hayatları da bu şekilde, sürekli dağınık yaşıyorlar. Ama bazı şeyler de fırlatılmış gibi, yani bir tartışma olmuş gibi görünüyor zaten. Polisler hemen sorgulamak için Courtney'i de alıp polis merkezine götürüyorlar. Courtney sorgusunda bunu yapanın kendisi olduğunu itiraf ediyor. Ama olayları şu şekilde anlatıyor. Söylediğine göre zaten Christian'la sürekli olarak sorun yaşayan bir çiftlermiş. Christian çok öfkeli birisiymiş. O gün de yine kendisine çok öfkelenmiş bir sebepten dolayı ve üzerine atılmış, üzerine doğru saldırmaya başlamış, onu nefessiz bırakmaya çalışmış ve Courtney de elinden kurtulduğu bir anda mutfağa doğru koşup kesici aleti alıp Christian'a doğru fırlatmış. Onun oraya isabet edeceğini ve Christian'ın canını alacağını bilmiyormuş aslında. Ama sadece kendini savunmaya çalışmış. Yani bunun bir nefsi müdafaa olduğunu söylüyor. Tabii ki bu olayla ilgili araştırmalar yapılıyor. Apartmandaki kişilerle konuşuyorlar, görevlilerle, komşularla ve öğreniyorlar ki aslında bu çiftle ilgili neredeyse taşındıklarından beri her hafta bir kere mutlaka komşular ihbarda bulunuyormuş. Yani sürekli birileri şikayet ediyor. Çünkü evde sürekli bir tartışma var ve sürekli bir şeylerin fırlatılma sesi geliyor. İnsanlar da hem rahatsız oluyorlar hem de endişeleniyorlar. İkilinin ilişkisi gerçekten çok garip. İlişkileri başladıktan henüz birkaç ay sonrasında bu olaylar başlıyor aslında. Yani çok daha yeni, çok daha tazeyken bunları yaşamaya başlıyorlar. Özellikle bu durumlar Courtney'nin içkili olduğu durumlarda gerçekleşiyor.
Çünkü herkesin, onu tanıyan herkesin söylediğine göre Courtney içtiği zaman saldırganlaşan bir insan. Ve bu şekilde sürekli Christian'a saldırmaya çalışıyor. Genellikle Christian da insanların söylediğine göre savunan tarafta, yani hiçbir şekilde Courtney'e elini kaldırmamaya çalışıyor. Sadece kendisini korumayı deniyor böyle olaylarda. İnsanlar hatta bir noktada artık Christian'a baskı yapıyorlar. Bu kızı bırak, yani böyle olmayacak, sana zarar verecek diye. Ama Christian Courtney'i seviyor ve iyi anlarının kötü anlarından daha fazla olduğunu düşünüyor. Bu yüzden onu bırakmak istemiyor aslında. Başlarda sadece Christian'a yumruk atma veya işte onun kolunu sıkma gibi eylemler yapan Courtney yavaş yavaş evde bulduğu eşyaları da ona doğru atmaya başlıyor. Ve bunu yapması için sadece sokaktan geçen bir kadına merhaba demesi bile yeterli. İnanılmaz derecede kıskanç bir kadın Courtney. Yani hiç kimseyle Christian'ın konuşmasını istemiyor. Hiçbir kadınla muhatap olmasını istemiyor. Eğer biriyle konuşması gerekiyorsa, birine selam vermek dahil, mutlaka Courtney'den izin almak zorunda. Hatta konuşmalarının bazılarından ortaya çıkana göre Christian da artık bu duruma alışmış ve bu yüzden bir kavga çıktığı zaman tamam olayları büyütme ama ben de sana söylememekte hatalıydım, merhaba demeden önce senden izin almakta hatalıydım gibi şeyler söylüyor. Yani bu durumu Christian'a da normal göstermeye başlamış artık. Temmuz 2021'de Courtney yine Christian'a bir bardak atıyor, cam bardak ve bir şekilde insanların ihbarı sonucunda yine polis ekipleri geliyorlar. Polisler Christian'la konuştukları zaman Christian aslında Courtney'i korumaya çalışıyor ve şikayetçi olmuyor. Ama yine de bu durum Courtney'nin siciline işliyor. Courtney bazı kavgalarında gelen polis ekiplerine kesinlikle Christian'ın saldırgan taraf olduğunu, kendisini sürekli rahatsız ettiğini, kendisini güvende hissetmediğini, evine istediği gibi girip çıkabildiğini, bu yüzden kötü hissettiğini söylüyor. Hatta bununla ilgili uzaklaştırma kararını nasıl çıkarabileceğini soruyor polis ekiplerine. Bazı tartışmalarında ise yine gelen polis ekipleri apartman görevlisiyle, yöneticisiyle de konuşuyorlar. Bu kişiler de şöyle söylüyor. Mesela bir tartışmalarında gerçekten de Christian'ın Courtney'nin üzerine yürüdüğünü görmüşler. Yani bunu söylüyorlar polislere. Courtney evet böyle oldu diyor ama daha sonrasında adam Courtney'e sorduk onu evden uzaklaştırmamızı ister misin diye. O da hayır dedi diyor. Courtney bunu kabul etmiyor. Zaten aslında ev Courtney'nin üzerine ve güvenlikli de bir ev bakıldığı zaman. Yani sadece güvenliğe Christian'ı eve istemiyorum dese bile bu çok kolaylıkla engellenebilir. Yani onu içeri almazlar. Ama Courtney bunu reddediyor sürekli. Bu kadar kavgaya rağmen hala birlikte olabilmeleri çok ilginç ama şöyle de bir durum var. Bu kavgaları genellikle çıkaran tarafın dediğim gibi Courtney olduğu biliniyor. Sürekli bir kıskançlık konusu bulabiliyor, sürekli içki içip taşkınlık çıkarabiliyor ve evi dağıtıyor, her şeyi fırlatıyor, Christian'a zarar vermeye çalışıyor. Asansör kameralarında bile Christian'a zarar vermeye çalıştığı anlar kayıt altında.
Yani gözle görünür bir şekilde aslında bunu yapan kişi Courtney. Yakın çevrelerinin söylediğine göre kavgalarda Courtney'nin kullandığı belli şeyler varmış. Yani tahrik etmek için kullanılan diyebiliriz. Bunlardan birisi mesela kirayı ben ödüyorum. Yani aslında bakıldığı zaman evin sahibi zaten Courtney. Kirayı onun ödemesi gerekiyor ama Courtney'nin iddiasına göre Christian herhangi bir şekilde içinden gelerek veya bunu bir anlaşmaya bağlayarak kiraya yardımcı olmuyor. Aslında evi ikisi beraber kullanıyorlar ama Christian bununla ilgili Courtney'e bir ödeme yapmıyor. Bunu sürekli Christian'ın yüzüne vuruyormuş kavgalarında ve aynı zamanda ırkçılık yapıyormuş. Yani kendi sevgilisine, beraber olmak istediği adama, sürekli yanında olduğu adama sonrasında kavga anında ırkıyla ilgili saldırgan sözlerde bulunuyor. Gerçekten inanılır gibi değil. Bu kavgaların aslında büyük bir kısmında Christian ayrılıyor ve gidiyor, evi terk ediyor. Hatta bazen o evi terk ettiği için Courtney sinirlenip onun eşyalarını da dışarı atıyor. Yani tamamen bitirmiş gibiler her seferinde. Ama sürekli olarak Courtney ertesi gün pişman oluyor ve Christian'a hediyeler gönderiyor. Kendisini affettirene kadar da asla durmuyor. Bu kadar taşkınlığa rağmen, yani aslında bunların bilinmesine rağmen polis ekipleri bunu bir noktada Courtney'nin doğru söylediği bir ihbar olarak düşünüyorlar. Yani Courtney gerçekten de bir kavga sırasında kendisini savunmaya çalışmış belli ki diye düşünüyorlar. Ve bu yüzden ilk başta Courtney salınıyor. 48 saat kadar bir sadece tutukluluk süresi var diyebiliriz. Bu da aslında tutukluluk gibi değil, gözetim gibi. Kendisi ruh sağlığı merkezine kaldırılıyor. Ama 48 saat sonrasında salıveriliyor. Courtney'nin salınması tabii ki Christian'ın ailesini çok üzüyor ve buna inanamıyorlar da. Çünkü onlar da biliyor ikilinin ilişkisinin zehirli olduğunu. Ki sonrasında bazı mesajlar zaten ortaya çıkarıyor ki bunların bazıları Courtney-Christian mesajlaşmaları, bazıları da Christian'ın yakınlarıyla olan konuşmaları. Mesela bir kavgalarında Courtney Christian'ı yine bacağından yaralamış. Hatta doğruysa eğer kesici bir aletle yine yaralamış. Böyle bir olay yaşanıyor ve Christian bir sonraki seferinde yüzüm mü olacak, yanağım mı olacak, nereden olacak hiç bilmiyorum diyor. Başka bir mesajlaşmasında da aşk insanı gerçekten öldürür mü yazıyor. Yani aslında Christian da bunun böyle gitmeyeceğinin farkında. Zaten dediğim gibi sürekli olarak komşular tarafından şikayet ediliyorlar. O yüzden aslında apartman yönetimi de Courtney ile Christian'ı yakın zamanda evden çıkarma hakkında bazı konuşmalar yapıyorlar. Yani her ne kadar bu tam olarak ikiliye bildirilmese de apartmandan artık çıkartmayı düşünüyorlar çok fazla kavgaya karıştıkları için. Buna rağmen Christian her an, her dakika toplumun önünde de işte polisler geldiği zaman da hep Courtney'i savunmaya devam ediyor. Hiçbir şekilde ona kıyamıyor. Bir noktada bu olaydan çok kısa bir süre önce ikili tamamen ayrılıyorlar aslında. Ama arkadaş kalmaya devam ediyorlar. Yine birbirleriyle görüşüyorlar, dışarıda da buluşuyorlar sürekli. Sonrasında da tabii ki bu yine ayrılık olarak kalmıyor ve tekrar barışıyorlar. Christian'ın ailesi avukatlarını değiştiriyor ve bu bulunan mesajlaşmalar, çevredeki insanların anlatmış olduğu şeylerle Courtney için tekrar bir yargılama talebinde bulunuyorlar. Ve gerçekten artık bu sefer de polisler topladıkları delillerle hem de Christian'ın tarafının sunmuş olduğu şeylerle Bunun mümkün olduğunu görüyorlar. Bu şekilde Ağustos 2022'de Courtney tekrar tutuklanıyor. İkinci dereceden yargılanıyor ama birinci derece olarak değil. Burada delil olarak sunulan bazı şeyler mesela Christian'la Courtney'nin mesajlaşmaları. Bu mesajlardan en önemlisini Courtney Christian'a atmış. Şöyle yazıyor. Ben aslında seni gerçekten hayattan koparmak istiyorum. Senin hayatına son vermek istiyorum. Ama sen hiçbir şekilde beni ciddiye almıyorsun ve bunun olmayacağını sanıyorsun. Yani bildiğiniz bu konuyla ilgili zaten Courtney Christian'ı tehdit ediyor. Daha sonrasında yine ortaya çıkan şeylerden birisi Courtney'nin eski ilişkilerinden bir tanesi. Courtney eski sevgilisini yine kesici aletle yaralamaya kalkıyor. Hatta bazı kaynaklara göre bunu yaparken Christian da yanındaymış ve Christian onu durdurmaya çalışmış. Başka bir suçuysa yine bir vücut geliştirmecisinin 2017 yılında çenesini kırıyor. Ve bu adam gidip şikayetçi olmuyor. Çünkü şikayetçi olmamasının sebebi aslında bu adam Courtney'nin eğitmeni ve Courtney ile gizli bir ilişki yaşıyor. Adam normalde evli. Bu yüzden gidip şikayetçi olamıyor ki karısı bu olanları öğrenmesin ve evliliği bitmesin. Bunun için sessiz kalmak zorunda kalıyor. Yani aslında Courtney'nin saldırgan tavırlara sahip birisi olduğu herkes tarafından biliniyor. Geçmişinde de bunu çok rahatlıkla görebiliyorlar. Daha sonrasında da zaten Christian'ın yaralanması şekline bakıldığı zaman bunun uzaktan böyle kesici alet fırlatmakla olabilecek bir şey olmadığını fark ediyorlar. Bunun bildiğiniz yakından zorlayarak, ittirerek bu kesici aleti sokma şeklinde yapılması gerekiyor. Çünkü 8 santime kadar içeri girmiş ve çok derin, ittire ittire düzgün bir şekilde girmiş. Bu yüzden bunun uzaktan bir atış olmadığı veya direkt bir atış olmadığı çok belli. Bilinçli şekilde saplanmış. Üstelik gerçekten can acıtıcı bir şekilde bu yaralama tam olarak Christian'ın göğsünde bulunan Courtney dövmesinin birkaç santim altında. Yani Christian Courtney'nin dövmesini yaptırmış ve tam olarak bu yaptırmış olduğu dövmenin yakınından, kalbinin yakınından kesici aletle yaralanmış. Yani sanki bilinçli bir seçim gibi. Courtney ise mahkemede hala bunun nefsi müdafaa olduğunu iddia ediyor. Söylediğine göre kendisi sadece korunmaya çalışmış. Yani bir şekilde canını kurtarmaya çalışmış. Çünkü bahsettiğim gibi öncesinde Christian onu nefessiz bırakmaya çalışmıştı. Ama bununla ilgili de olay yerine gelen polis ekiplerinin polis kameraları var ve olay sonrasında Courtney'nin çekilen fotoğrafları var. Baktıkları zaman Courtney'de belirgin bir yara izi yok. Boynunda bir el izi yok. İşte kollarında böyle bir sıyrıklar yok. Sadece çok minik minik birkaç tane morluk tarzı bir şey görüyorlar ama bunların da yeni olması aslında bakıldığında mümkün değil. Daha eski şeyler olmaları gerekiyor. Ve tam olarak bunları Christian'ın yaptığını iddia etmek de zor. Yani mesela kolunun şurasını çarpmış ve morartmış da olabilir. Bacağında morluk var. Yani benim yaz aylarında özellikle neredeyse bacağım her gün mor gezerim. Çünkü çarpıyoruz bir yerlere. Yani bunları Christian'a direkt bağlamak çok mümkün değil. Ama daha öncesine dair fotoğraflar da getiriyorlar. Annesi de mesela bazı fotoğraflar sunuyor. Bu fotoğraflarda da yine Courtney'nin vücudunda morluklar var. Ve bunları o an belli ki bir şikayet için fotoğraflamışlar. Yani bilinçli şekilde yarın öbür gün elimizde delil olsun diye çekilmiş şeyler.
Buradan da aslında bir dövüş sonrasında, bir kavga sonrasında çekilmiş olma ihtimalinin çok muhtemel olduğunu anlayabiliyoruz. Bunlar yüksek ihtimalle kendi kendine yapılmış şeyler değildir. Ama bu fotoğrafların birçoğu ile ilgili de tarihleri belli olmadığından delil olarak kabul edilmiyor mahkemede. Çünkü belki de eski bir ilişkisinden kalmış olabilir, başka biriyle kavga etmiş olabilir. Christian'ın olduğu döneme ait olduğu tespit edilemiyor bu fotoğrafların. Bu yüzden hala daha Courtney'nin söylediklerinin doğru olup olmadığı konusunda insanlar pek emin değil. Şu an hala mahkeme süreçleri devam ediyor zaten. Eğer bu konuyla ilgili Courtney'e bir ceza gelirse veya mahkeme sürecinde bir farklılık, bir değişiklik olursa konuyla alakalı yine sizleri güncellemek için bir shorts, topluluk veya yeni bir video çekebilirim uzunluğuna göre. Şimdilik konuyla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadar. Benim düşüncelerime gelecek olursak söyleyebileceğim şu. Ben bu tarz ilişkileri zaten hiçbir zaman anlayabilen bir insan değilim. Bir insanı ne kadar severseniz sevin, kadın ya da erkek olsun hiç fark etmez bence. Size el kaldırma cesaretini gösteren birisi ise sizi pek de sevmiyordur. Yani size kıyabiliyorsa sizi sevmiyordur. En fazla size karşı bir saplantı geliştirmiştir ki bu da ne kadar tehlikeli bir şey hepimiz biliyoruz. Bu yüzden böyle ilişkilerin içerisinde bulunulmaması gerekiyor ama eminim ki o an insanlar fark edemiyor. Yani Christian da bunu fark edemedi. Ya da Courtney gerçekten Christian'dan iddia ettiği gibi bu tarz hareketler gördüyse Courtney de belki fark edemedi. Tıpkı Christian'ın söylediği gibi onunla ilgili iyi anılar daha ağır bastı, kötü anılar daha hafif bastı. Yani daha az kötü anı yaşıyoruz diye düşündüler. Ama mantıklı olan bu değil. Bugün size el kaldıranın yarın ne yapacağını hiçbir şekilde bilemezsiniz. Böyle şeyleri asla sineye çekmemek gerektiğini düşünüyorum ve direkt o kişiyle hiçbir bağınız kalmayacak şekilde kopmanız gerekiyor. Çünkü sonrasında bunu yapan taraf siz de olabilirsiniz. Gerçekten bir nefsi müdafaa amacıyla size zarar vermeye çalışan sevgilinize istemeden de olsa zarar da verebilirsiniz. Ya da zarar gören taraf da siz olabilirsiniz. Gerçekten çok tehlikeli bir durum. Ayrıca Courtney'nin Instagram profilini birazcık gezdim. Hala daha açık. Courtney Taylor şeklinde Instagram hesabı, isterseniz bakabilirsiniz. Yani fotoğraflardan, fotoğrafların açıklamalarından zaten belli bir kitleye hitap ettiği belli. OnlyFans'da daha açık fotoğraflar paylaştığını biliyoruz. Bu noktada kıskanan kişinin o olması beni gerçekten çok şaşırttı. Yani bunu yargılama amacıyla söylemiyorum. Bu kadar açık bir hayat yaşıyorsam ve sadece sevgilim birisine selam verdi diye kıskanıyorsam burada bir sorun vardır. Ki böyle bir kıskançlığın olması da inanılmaz. Kim bir kadınla konuştu diye sevgilisini kıskanır ki arada hani rahatsız edici bir konuşma geçmediği sürece. Benim için gerçekten anlaması mümkün olmayan bir davaydı. Hem kıskançlık konuları hem de bu birbirlerine davranış şekilleri ve asla kopamayışları, gerçekten çok toksik bir ilişkileri varmış. Şu an için umabileceğim tek şey Christian'ın adaletinin yerini bulması. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi aşağıya bırakabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.